Script Network airdrop'una katılacağız. Binlerce dolar fırsat var. Günlük giriş yaparak, referans yaparak, TV izleyerek puan toplayacağız. Bu puanlar Script token'e dönüşecek ve yakında claim açılacak. Bu güzel airdrop kaçmaz.
Çalışan sen, kazanan hep patronlar oluyor. Buna dur vakti senin elinde. Rüya gibi tatiller, en güzel şehirlerde gezmek, en lüks arabalara binmek istemez misin? Bizleri takip ederek, airdroplara katılarak bunlar senin elinde.
CoinMoney kanalına hepiniz hoş geldiniz. Telegram duyuru kanalımızda, sohbet kanalımızda sürekli paylaşım yapıyoruz. Detaylı bir video çekelim ama kimse umurunda olmuyor, yapmıyorsunuz. Bu yüzden detaylı bir video çektim. Yakında claim açılacak. Puan toplamanız gerekiyor. Partnerleri Redkit'e, Launchpad'a giriyor. Bayağı bir borsada listelendi arkadaşlar. Bitget, KuCoin borsasında, bayağı bir borsalarda listelenecek. Yakında claim açılacak. Az da olsa bir şeyler kazandıracak. Geç mi kaldınız? Hayır, geç kalmadınız. Açıklama kısmına link bırakıyorum. Oradan kayıt olacaksınız. Buraya geliyorsunuz. Kayıt ol diyorsunuz. Burada Gmail hesabınız ile bilgilerinizi giriyorsunuz. Buraya referans kodunu yazıyorsunuz. Sakın cüzdan bağlamayın arkadaşlar. Daha sonra girişinizi yapıyorsunuz. E-posta adresinize onay geliyor. Bu giriş işlemleri gerçekten çok kolay arkadaşlar. Artık bilmeniz gerekiyor. Girişimizi sağladıktan sonra arkadaşlar en sağda yuvarlak çizgi olan buna tıklıyorsunuz. Bu sizin profiliniz arkadaşlar. Buraya gelince arkadaşlar bakın burada puanlar var. Her referans 20 puan. Canlı yayın sohbet ederek 2 puan. Sadece bunlar günlük giriş. Günlük 3 saat diyor ama 1 saat diye biliyorum. 1 saat film izliyorsunuz. 100 puan getiriyor arkadaşlar. Şu an 122 puanımız var. Bu puanlar ertesi gün Spy tokenine dönüşüyor arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Burada ne yapıyoruz? Onu göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Sağ köşede 3 çizgiye tıklıyorsunuz. Burada profile tıklıyorsunuz. Buraya gelince arkadaşlar burada cüzdan bağlama diye bir yer var. Buraya geliyorsunuz. MetaMask cüzdan adresinizi bağlıyorsunuz buraya. Otomatik olarak film izliyor. Şurası canlı yayın. Buraya yazı yazarak günlük 2 puan alıyoruz arkadaşlar. Bu önemli. Bazı filmler oynamıyor arkadaşlar. Buradan kanallar seçeceksiniz. Hangi kanal oynarsa o kanalda duracak arkadaşlar. Normalde 3 saat diyor ama 1 saat izleyince duruyor arkadaşlar. 49 dakikayı geçmedi arkadaşlar. Ben 1 saatlik burada gelip TV izliyorum. Bazı TV'ler çekmiyor. Buradan kanallar seçerek ayarlarsınız arkadaşlar. Profil kısmınıza gelince burada Connect diyorsunuz. Günlük puan topluyorsunuz. Yakın zamanda claim açılabilir arkadaşlar. Bu güzel airdrop'u kaçırmayın.
Video içerimiz burada sonlanmıştır. Yorumlarınız, düşünceleriniz veya önerileriniz bizler için önemlidir. Bu yüzden mutlaka yorum atmayı, beğen atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umudunuzu kayıp etmeyin. Airdrop'ta umutlar bitmez.